Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda da sizlerle I2C protokolünü inceleyeceğiz. Sensörde iletişim için kullanacağımız protokol bu olacağı için önce biraz tanımamızda fayda var. Zaten şimdiye kadar da sizden gelen sorularda yine en sık sorulan konulardan bir tanesi de buydu. Buna da bir göz atmış olacağız. Bu videoda aslında aynı zamanda birazcık da işte nasıl araştırma yapıyoruz, Google'da kaynak nasıl buluyoruz gibi bu konulara da biraz cevap vermek istiyorum. Çünkü bu tür soruları da sık alıyorum. Hatta çoğu zaman bazı konularda işte şu kaynak bulamıyoruz diye geliyor bazı sorular ve bazen de şaşırıyorum buna. Çünkü en çok kaynak bulunabilecek konular oluyor bunlarda. O yüzden hem de birazcık buna da örnek olması açısından bir çalışma yapacağız. Şimdi tabii ki ilk olarak doğal olarak ne yapacağız? I2C yazıp Google'da aramaya başlayacağız. Şimdi ben tabii ki kaynak olarak burada Türkçe kaynaklardan ziyade İngilizce kaynaklardan başlayacağım. Belki son videonun sonuna doğru da bir Türkçe kaynaklardan da bir tarama yaparız ama maalesef en içerikli, en doyurucu bilgileri yine İngilizce kaynaklardan bulacağız arkadaşlar. Bu durum böyle. Şimdi isterseniz kaynaklara bakalım. Bakın, Wikipedia makalesi işimizi görebilir. Sparkfun'ın da mesela Sparkfun sitesindeki tutorial'lar, bilgi dokümanları güzel oluyor. Bakın, Analog Devices. Mesela bu Analog Devices, Texas Instruments gibi firmalar elektronikte çok önemli yeri olan firmalar ve bunların dokümanları adeta çoğu zaman bir ders kitabı niteliğinde oluyor. O yüzden de onlara da bakmanızı tavsiye ederim ki zaten şu Understanding the I2C Bus dokümanını temel alıp onun üzerinden gideceğiz, nasıl çalıştığına bakmak için. Tabii bir sürü site çıkıyor. Aslında I2C şimdi temeline baktığımızda göreceğiz. Philips firmasının çıkarmış olduğu, geliştirmiş olduğu bir protokol. Tabii Philips firmasının yarı iletken bölümü daha sonra satılıp işte NXP firması oldu. NXP ismiyle anılıyor. Yani I2C protokolünün mucidi diyelim Philips firması aslında. Bakın, Adafruit vesaire gibi sitelerin de bazen güzel tutorial'lar olabiliyor. Zaten I2C çok popüler bir protokol olduğu için internette yine en çok kaynak bulunabilen şeylerden. Ama dediğim gibi bazen öyle sorular geliyor ki işte kaynak bulamıyoruz gibi. Ben de şaşırıyorum açıkçası böyle sorular aldığımda. Şimdi arkadaşlar, I2C'nin isminden başlayalım isterseniz. I2C, I square dediğimiz işte İngilizcesi de okuyoruz I2C, ağzımıza alışmış. Aslında Inter Integrated Circuit, yani iki tane I yan yana geldiği için I'nın karesi gibi yazılıyor. I kare oradan geliyor. I kare C Türkçesiyle okursak. Inter Integrated Circuit denmesinin sebebi de yani aslında çipler arasında, yani entegre devreler arasında haberleşme için geliştirilmiş bir protokol. Yani aynı kart üzerinde işte bir işlemciyle çevre birimleri veya işte farklı çiplerin kendi arasında haberleşmesi için geliştirilmiş bir protokol. Ve Senkron. Senkron dediğimizde genelde şunu anlamalıyız, haberleşme protokolü ise haberleşmede demek bir de clock hattı var demektir. Multi controller, multi target, yani aslında tek bir kontrolcü değil, birden fazla master'ın olabileceği bir haberleşme protokolü. Packet switched diyebileceğiniz, yani aslında verilerin belli paketler halinde aktarıldığı. Tabi tam doğru tanımlarına bakmak için bunların bakın görüyorsunuz paketler halinde aktarım. Yani Wikipedia'nın bu özelliği güzel. Her bir tanımın da üzerine gidebiliyorsunuz. Ve seri haberleşme protokolü bakın 1982 yılında Philips geri iletken bölümünün geliştirdiği bir protokol. Şimdi temelinde arkadaşlar I2C ile ilgili bizi ilgilendiren önemli şeylere bakacak olursak burada tabi tarihçesi de verilmiş. Ne zaman protokol geliştirilmiş, tabi patentlenmesi vesaire, sonra değişik versiyonlarının çıkması gidiyor. Burada tabi bayağı bir bilgi var. Aslında bir tane daha web sitesi vardı. O Google'da aradığımızda çıkmadı mı? Bakalım tekrar ana sayfadan. Ona da bakmak istiyorum. Genelde o, evet, I2C Bus.org sitesi. O da güzel, bayağı kapsamlı bir site. Şimdi arkadaşlar buradan primerden başlayalım. Bakın burada tipik bir I2C bağlantısı örneği gösteriliyor. Tabii burada iki tane cihaz gösterilmiş ama aslında birden fazla cihaz bağlanabiliyor. Burada tabii gösterilen bütün direnç ve kapasitörler devreye bağladığımız kapasitörler ve dirençler anlamında değil. Bunlar tabii devre teorisi almış olan arkadaşlar ve alan derslerini gören arkadaşlar bileceklerdir ki her devrenin aslında bir modeli var. O modelde her bir iletken aslında içerisinde bir direnç barındırıyor. İşte iki iletken arasında bir kapasite oluşuyor vesaire gibi. Dolayısıyla bunlar sembolik olarak bakın RS ve RC'ler işte burada mesela bir hattın kendi direnci veya hat arası cross channel capacitance falan gibi şeyler var. Veya işte kablonun kapasitansı vesaire ama realde bizim kendimizin bağladığı dirençler bakın pull-up dirençleri dediğimiz iki tane direnç bağlanıyor I2C hatlarına. I2C'de iki tane hat söz konusu, yani seri data hattı SDA genelde olarak görürsünüz ve seri clock hattı, o da SCL olarak gördüğünüz hatlar. Yani aslında I2C hattı tabii ki ortak ground'un, yani toprağın ortak olduğunu farz ediyoruz bağladığımız cihazlarda. Bunun dışında SDA ve SCL hatlarından oluşuyor iki tane. Sadece bu hatlar üzerinden birden fazla cihazı, çipi birbirine bağlayıp haberleştirebiliyoruz. Böyle bir avantajı var. Yani network yapısı içerisinde sadece basit olarak iki hat üzerinden haberleşme sağlayabiliyoruz. Yani I2C aslında fiziksel olarak fiziksel katmanında işi çok basitleştiriyor. İki hatta indiriyor ama tabii ki bu sefer de haberleşmenin içeriği, o mekanizması biraz daha karmaşık hale gelmiş oluyor.
Şimdi burada tabii işte işin içinde analog tarafından da bakabilirsiniz. Sonuçta bir analog devre aslında her şeyi bağladığımızda bir devreden bahsediyoruz ama dijital olarak baktığımızda işe biraz daha işte byte'lar, bitler bakımından bakabiliyoruz. Ama bir osiloskopa bağlayıp işte SDA, SCL hatlarına baktığınızda tabii ki böyle testere dışı sinyaller göreceksiniz. Genelde idealde hep dijital devrelerle ilgili çizimlerde böyle hep kare dalga düz şekilde görürüz ama tabii ki idealde aslında bunlar bir hani nedir? RC devresinin değil mi? Şarj deşarj eğrileri gibi şeyler görürüz. İşin tabii analog kısımları var. Bu kısımları ayrıntısına ne kadar girmeniz gerekiyor? Karşılaşacağınız problemlere göre değişebilir. Yani taktığınızda çalışan şeylerde sıkıntı yaşamazsanız sorun yok ama tabii ki sonuçta hep bahsettiğimiz şeylerin temelinde elektronikin temel teorileri yatıyor. İşte bir bağladığınız her cihazın bir kapasitesi var. Onlar hatta ekstra bir kapasite veriyor. Dolayısıyla sinyaller şekli değişebilir vesaire gibi şeyler var. İşte burada tabii çok ayrıntılı girilmiş bütün analog şeylerine bakabilirsiniz. Yani aslında bütün bunları bilmeden de tabii ki I2C haberleşmesi bir şeyler yapmak mümkün ama mümkün olduğunca biz altında nasıl bir sistem çalışıyor onu anlamaya çalışıyoruz. Çünkü bugün işte bir Arduino ile vesaireyle bir kütüphaneyle direkt çalıştırıp I2C ile bir şeyler yapmanız mümkün ki biz zaten bundan sonraki aşamada HAL kütüphanesinin hazır fonksiyonlarını kullanıp yapacağız. Ama buradaki amacımız işi biraz daha tanımak. Şimdi arkadaşlar bu sitede gerçekten ayrıntılı bilgiler var. Ben zaten bu linklerini koyacağım bütün faydalandığım kaynakların. Bu diğer web siteleri de farklı farklı şekilde görebilirsiniz. Bakın bu NXP'nin kendi sitesine çıkan doküman aslında I2C Manual, bayağı I2C'nin ilk yani en eski hem de direkt orijinal Philips firmasının kendi manueli çıkıyor bakın. Onunla ilgili bütün ayrıntıları bulabileceğiniz dokümanlar bunlar. Bunu da incelemenizde fayda olabilir. Bu biraz daha tabii sunumlar, slaytlar da konulmuş içerisine. Bu da var. Bir tane daha aslında I2C Specification diye bir doküman olması lazım. Ona da bakalım çıkacak mı? Evet, zaten aramalarda I2C Specification diye geçiyor. Bakalım. Evet, bakın bu olması lazım o doküman. Burada I2C'nin direkt protokol olarak tanımlandığı doküman bu mu? Tam emin değilim şu an açıkçası. Bu olmaya da bilir. Bakın başka bir site üzerinden çıktı. Evet, şu doküman olabilir. Bunun olduğunu hatırlıyorum. Demin açtığımızda o muydu?
Nedense kendi NXP üzerine çıkmadı ama sanırım bu doküman. Evet. I2C Bus Specification User Manual. Tabii bu güncellenmiş hali NXP'den çıkıyor. Aslında bakın burada tarihleri de var. 82'de yayınlanmış aslında ilk versiyonu bu dokümanın. İşte 92, 98, 2000. Hani protokol güncellendikçe, yeni standardı çıktıkça ya bakın bu doküman direkt I2C'nin tanımlandığı doküman diyebiliriz bir anlamda. Bakın burada çok daha karmaşık bir I2C hatları görüyoruz hatta birkaç tane. İşte bir network burada var. Bir tane burada var. Multiplexer'la bakın iki network, üç network birbirine bağlanmış. Burada bir demux var. Demultiplexer. Farklı farklı hatlarla birden fazla bakın birçok cihaz, çip birbirine bağlanabiliyor. I2C'nin temel şeyi bu bus yapısı zaten. Şimdi bir diğer doküman da şu an bunun üzerinden gideceğim ben. İşte I2C Anlamak adlı Texas Instruments firmasının dokümanı. Bakın görüyorsunuz elektronik firmalarının çok güzel dokümanları var. Yani bir şey araştıracağınız zaman aslında bu tür konularda özellikle işte Texas Instruments olsun, Analog Devices olsun, NXP olsun bu tür firmaların dokümanlarından faydalanabilirsiniz. Gerçekten ders kitabı gibi veya ders notu gibi dokümanlar oluyor. Şimdi tekrar I2C'yi tanımaya devam edelim. Ne demiştik? Bir bus mantığıyla çalışan bir protokol. İki tane hattımız var, SCL ve SDA. Bunlara tabii pull-up dirençleri bağlıyoruz. Niye pull-up dirençleri bağladığımızın cevabı da aslında işin içindeki elektronik yapısında saklı. Bakın burada bir slave ve master kelimeleri göreceksiniz. İşte Türkçesine tam çevirirsek aslında efendi, master ve köle, slave diye geçiyor. Bu arada bununla ilgili de bir şey söylemem lazım. Son dönemde bütün yani her yerde böyle bir anti ırkçılık, yani ırkçılık karşıtlığının daha da yükseldiğini görüyoruz ve hatta bazı ülkelerde işte bazı heykellerin falan kaldırıldığını falan da şahit olabilirsiniz haberlerde. Bazı kişilerin özellikle. Şimdi burada elektronik camiası veya da bilim ve teknoloji camiasında da bazı kelimeler ırkçılık çağrışımı yaptığı için yavaş yavaş değiştirilmeye çalışılıyor. Bunlar da işte master slave kelimeleri de böyle aslında. Çünkü master slave tam anlamıyla efendi ve köle anlamına gelen kelimeler. Dolayısıyla literatürde bunlar değiştirilmeye çalışılıyor şu anda. Açıkçası yerine ne alternatif sunuldu şu an tam hatırlamıyorum. O yüzden biz burada hani ana modül, uydu modül şeklinde de Türkçe'ye çevirebiliriz belki. Veya işte ana modül, çevre birim modül şeklinde. Burada master slave de ağzından çıkabilir çünkü ağız alışkanlığı. Ama dediğim gibi böyle bir şey var literatürde. Farklı karşılıklarla karşılaşırsanız şaşırmayın. Bakın burada her bir modülde yani I2C biriminde bir devre yapısı var bakın burada. Aslında bu devre yapısı basit bir devre yapısı. Burada open drain denen bir çıkış var. Aslında bunu biraz bu STM32'lerle bir şeyler yaparken IO'lar da özellikle IO'larla çalışırken orada bu çıkış tipini görmüştük. Push pull çıkış vardı. Open drain çıkış vardı. Open drain çıkışı aslında bir transistörün, bir FET transistörün Drain bacağının boşta olması anlamında aslında open drain'in mantığı bu. Yani bu transistör iletime geçtiğinde aslında bu hattı toprağa çekebiliyor. Ama kesime geçtiğinde aslında bir yere çekmiyor. Dolayısıyla onun boşta kalmaması için bir pull-up direnciyle aslında yüksek bir seviyeye çekiyoruz. İşte bu pull-up dirençlerin mantığı I2C'de bağlamamızın sebebi bu yapı şeylerin pin çıkışlarının, I2C pinlerinin open drain yapıda olması. Şimdi bu yapıda olmaları bize ne sağlıyor? Şunu sağlayacak. Bir hatta bağlanan birden fazla birim aslında birbirine çakışmadan, kısa devreye yol açmadan haberleşebilecek. Çünkü bakın burada herhangi bir birim bunu toprağa çekip sadece toprağa çekebildiği için, artı seviyede bir şeye çekemeyeceği için pozitif seviyeye, yani push pull çıkıştaki gibi bir kısa devre durumu olmayabilir. Çünkü farklı çıkış tiplerini aynı yere bağladığımızda birisi toprağa çekip biri de pozitif seviyeye çektiğinde kısa devre olacak. Ama burada öyle bir şey mümkün değil. Burada ne mümkün? Burada mesela buraya bağlanmış 2-3 tane birimden herhangi biri toprağa çektiğinde seviye otomatikman toprak seviyesinde olmuş olacak. Yani bir kişi hatta bağlı 5 birimden bir tanesi toprağa çektiğinde aslında hat toprağa çekilmiş olacak. Bakın burada dikkat ederseniz bir de buraya bir giriş var. Yani aslında her birim bus'a hem kontrol etmeye çalışıyor hem de bus'taki seviyeyi okumaya çalışıyor. Aslında bu okumasının sebebi bus'a verdiği sinyalin hem de örnekleyerek kendisi de acaba ben 1 veriyorum ama seviye olarak, yani daha doğrusu toprak veriyorum ya da toprak değil veriyorum diyelim. Gerçekten bu seviye oraya yansıyor mu? Onu görmek için de aslında kendisi de bir yandan bus'ı örnekliyor. Şimdi dolayısıyla iki tür durum var dedik. İşte transistör iletimde olabilir veya kesimde olabilir. İletimde olduğunda toprağa çekmiş oluyoruz. Bakın yani dolayısıyla sinyali bakın toprağa çekebiliriz veya default seviyesini de tutmuş olabiliriz. Böyle bir haberleşme yapısını bize sağlıyor bu open drain çıkışlar. Şimdi genel olarak arkadaşlar iki tane sinyalimiz var dedik. İşte clock sinyali, data sinyali. Şimdi I2C'de arkadaşlar UART'ı da hatırlayanlar varsa işte orada bir start stop bitleri vardı. Burada aslında bir start stop mantığı var. Şimdi en başta şunu bilmemiz lazım. Burada ayrıyetten belirtilmiş mi? Yani iki birimi birbirine bağladığımız zaman diyelim şu an iki birime bakalım. Şununla şu bağlı olsun I2C'den. Bir tane master'ımız var. Aslında I2C bir multi-master bir sistem olarak da kullanılabiliyor. Birden fazla master'ın olabildiği ama genelde ben de bugüne kadar hiç kullanmadım yani multi-master bir şey yapmam gerekmedi. Ki I2C'de de aslında çok uzun zamandır çok bir şey yapmıyorum ama birden fazla master da olabilir ama biz şu an tek master'lı sistemi düşünelim. Bir master aslında hatta önce bir dikkat çekiyor. Bu dikkat çekmesi demek start condition'ı vermesi demek. Start condition neymiş? Burada bakacak olursak Hattın bakın clock sinyali yüksek seviyedeyken data sinyalini low'a çekmesi demek. Yani bu bakın yüksek seviyede clock şey datayı hattını low'a çekiyoruz. Start condition'ı vermiş oluyoruz. Yani aslında bütün hat dinlemeye geçiyor gibi düşünebiliriz. Veri transferi oluyor ondan sonra neyse. Sonra stop yapıp hattı artık serbest bırakıyor master. Stop sinyali nasıl veriliyor? Bu sefer yine clock sinyali yüksek seviyedeyken datayı yukarı çektiğimizde bu da stop anlamına geliyor. Yani aslında master her şeyi başlatan start sinyalini veriyor. Sonra iletişim yapılıyor. Sonra stop'u veriyor. Hattı serbest bırakıyor. Temelde arkadaşlar peki hatta veri nasıl veriliyor? Veri de aslında arkadaşlar bildiğimiz anlamda dijital devreleri zaten almış olan arkadaşlar bu zamanlama diyagramlarına aşinadırlar. Bakın görüyorsunuz burada bütün öğrendiklerimiz dijital elektronik, analog elektronik falan hepsi bir araya gelip işte bu bilgileri anlamamızı sağlıyor. Bu da işte bizim o özellikle eğitim alırken aldığımız derslerin anlamı. Yani birebir o derslerdeki bilgileri birebir kullanmasak bile onları başka yerlerde toplu bir şekilde bir araya getirip kullanmamız gerekiyor. Bakın burada hem bir analog sistem var hem de dijital bir sistem var. Şimdi bu zamanlama diyagramında da görüyoruz. İşte start stop startla başlıyor sistem haberleşmeye. Master her bir clock darbesinde bir bit veriyor bakın hatta. MSB'den başlayarak MSB ve LSB neydi? Most significant bit, least significant bit, yani bir değerlik var değil mi? 8 bitlik, 1 byte'lık değerimiz var. Bunun en düşük değerlikli biti var. Bir de en yüksek değerlikli biti var. Bunu en yüksek değerlikliden başlayarak hatta veriyor. Mesela 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Tabii örnek bir değer. Bu 1, 0, 1 olmak zorunda değil. İşte 1, 1, 1 olabilir. 1, 1, 0, 1 neyse. Değerimiz neyse onu veriyoruz. 8 tane biti hatta veriyoruz. Karşıya gönderiyoruz. İletişim kurduğumuz o andaki slave'e. Ve 9. bitin süresinde de bu sefer slave bize bir onay biti veriyor. Yani onay biti ne demek? Slave eğer data hattını ne yapıyor? O clock darbesinde low'da tutarsa bu ACK demek oluyor. Yani ACK demek acknowledge'dan geliyor. Onaylamak, tasdiklemek anlamında. Tasdik veriyor. Yani sen 8 biti gönderdin. Slave, yani master gönderdi. Slave de diyor ki buna tamam diyor. Tamam demesinin anlamı da low'da tutması 9. bit süresince. Low'a tutması için ne demek? Ne yapması lazım demek ki slave'in o anda o transistörün iletime geçirip toprak seviyesine çekiyor yani hattı. Bakın bir de not ACK var. Yani ACK'in tersi değili. Yani tasdiklememe durumu var. Bir şekilde gönderdiğiniz veriyi alamamış olabilir slave veya bir sorun olmuş olabilir. Bunu belirtmek için de bu sefer yüksek seviyede tutarsa data hattının 9. bit süresinde bu da not ACK anlamına geliyor. Yani tasdiklememe, onaylamama anlamına geliyor. Şimdi bu temel olarak I2C hattında bir byte'ın nasıl gönderileceğinin şeyiydi. Yani bir byte göndermek için aslında 8 9 clock darbesi gönderiliyor. 8 clock darbesinde veri gidiyor bir byte'lık. 9. bit süresinde de bu sefer slave master'a onay veya onaylamama sinyalini göndermiş oluyor.
Şimdi peki tamam. Şimdi bütün hepsinin toplamını burada göreceğiz. Start biti var demiştik. Start sinyali var. Hatta startı veriyor master. Burada bakın gri renkler master'ın verdiği iletişim hatta verdiği veriler. Beyazlarsa slave'in. Aslında burada bakın slave'in tek yaptığı ACK bitini sinyal olarak vermek. Yani biz ona veri gönderiyoruz master'dan 8 bit. O 9. bitti ACK diyor. Gönderdik ACK. Gönderdik ACK. Sonra bir stop'u verdik. Tamam. Hattı kapattık. İletişimi kapattık daha doğrusu. Hattı kapatmak değil de. Şimdi peki bus mantığında olduğu için haberleşmemiz, bus dediğimiz yani veri yolu, her bir cihazın aslında o şeyi hatta bağlanan bir neyi var? Adresi var. Dolayısıyla her bir cihazla biz aslında master bir adresini söyleyerek iletişim kuruyor. Yani adeta bir komutan var. Dikkat çekiyor. Sonra sen diyor bir numaralı asker bana şunu söyle. İşte o her bir askerin bir numarası var burada. Adresi var. Bu da slave adres. Slave adres 7 bitlik bir değer olabilir. Aslında I2C'nin iki tane standardı var. 7 bit veya 11 bit. 11 bit çok yaygın değil ama kullanıldığı yerler olabilir. Şimdi bu 7 bit adresin ne olduğu, sizin kullandığınız çip neyse I2C ile haberleştiğiniz, onun içinde bu bilgilerinde yer alıyor olması lazım. Ya bu fiziksel olarak sabit bir adres olabilir o çipte ya da belli bir şekilde konfigüre edilebilen bir adres olabilir. Bazı çiplerde işte bu adresin 4 biti sabit oluyor da 3 bitini siz dışarıdan pinleri bağlayarak değişik seviyeler vererek belirliyorsunuz falan gibi. Şimdi burada master start bitini verdi. Sonra 7 bitlik adresi veriyor, söylüyor. Kimle konuşacaksa o adres neyse işte. Sonra 8. bitte read ya da write biti, yani yazma ve okuma biti. Bu bitin de 0 olması yazmak anlamına geliyor. Yani ben o master diyor ki ben o slave'e veri yazacağım. Eğer o slave'den veri okuyacaksa da R read, yani 1 olması lazım bu bitin. Tabi her bu 8 bitten sonra bir ACK sinyali geliyor slave'den ideal koşullarda. Sonra tabii ki bu haberleştiğiniz çipin yapısına bağlı. Çok basit çipler de olabilir. Yani I2C'den sizden aldığı bir byte'ı alıp o 8 bitin her birini bir pine çıkış olarak verebilen çok basit bir cihaz da olabilir. Basit bir çip de olabilir. Ya da çok karmaşık bir işte analog dijital dönüştürücü de olabilir. Bir LCD ekran olabilir. Genelde daha gelişmiş çiplerde kendi içinde de bir register tablosu oluyor, adresleri. Şimdi bu register olayını tabii daha önce yaptığımız işte driver yazma falan onlara bakan arkadaşlar bileceklerdir. Sonuçta nasıl yaptık bu driverları, nasıl yazdık, işte IO driver'ı yazdık vesaire. Hepsinin çipin içinde, yani bizim kullandığımız işlemcilerin içinde bir register'ları vardı. O şekilde yazdık. Aslında burada da aynı mantık geçerli. Burada tek fark, bu yazdığımız veya okuduğumuz register'lar bizim kendi işlemcimizin içinde değil de işlemcimizin dışında başka bir çevre biriminde.
Ve biz o çevre birimindeki register'a işte I2C protokolüyle erişiyoruz. Önce çipin adresini veriyoruz. Şurada çipin, haberleşeceğimiz çipin adresi var. Burada da o çipin kendi içerisindeki register'ların adresleri var. Farz edelim bir çipimiz var. İşte sıcaklık sensörü. Sıcaklığı okumak için bir önce sıcaklığı ölçmesini istiyorsunuz. Onun için bir register'ına bir şey yazmanız gerekiyor diyelim. O register'ın adresini de işte bu ikinci aşamada veriyor master. Üçüncü aşamada da mesela burada okuma yapacağımız için 0 verdik, değil mi? Pardon, yazma yapacağımız için. Dolayısıyla üçüncü şeyde yazacağımız değeri yazıyoruz. Artık o register'a kaç yazacaksak. Mesela şimdi şunu özetlersek. Farz edelim adresi 10 olan bir çipimiz var. Onun biz 5 nolu adresindeki register'a 2 değerini yazacağız dersek. Buraya 10 geliyor. Yani adresi çipin. Buraya register'ın adresi 5. 2 de yazacağımız register'a yazacağımız değer. O da burada gidiyor. Ve en sonunda stop sinyalini verip haberleşmeyi sonlandırıyoruz. Bu tipik bir I2C'de master'ın slave'e, ana cihazın diğer çevre birim çiplere veri yazma işlemi bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Tabii bunun diğer versiyonu ne? <clears throat> Diğer versiyonda o çevre biriminden belli bir register'ından değer okumak. Onu nasıl yapıyoruz ona bakalım. Aslında yine aynı. Yine start biti başlatıyor haberleşmeyi master. Adresini, çipin adresini veriyor. Sonra hangi register'dan değer okuyacaksa. Bakın burada dikkat edin. Bu sefer okuyacağımız için bakın burada tabii ikisi de 0 verilmiş. Burada aslında bir hata var. Gördüğüm kadarıyla. Ben yanlış yorumlamıyorsam. Bakın burada zaten demiş yani okuyacağımız için RW biti 1 yapılmalı demiş ama şemada hala 0 görünüyor. Bu bir hata. Siz bunu 1 kabul edin. Bakın görüyorsunuz yani sonuçta hatalar çıkabiliyor dokümanlarda. 1 veriyoruz. Niye 1 veriyoruz? Çünkü bu sefer artık o register'dan değer okuyacağız. Yani o register'a bir şey yazmayacağız. Okuyacağımız için 1 yapıyoruz o biti de. Sonra register'ın adresini buraya tekrar veriyoruz. Hatta işte 5 nolu register'sa 5 adresi. Sonra bakın burada bir değişik bir şey var. SR olarak göreceksiniz. Şunu şöyle yakınlaştırayım. Repeated start. Aslında bir start sinyali daha veriyoruz. Yani hattı serbest bırakmadan bir daha start verdiğimizde buna repeated start, yani tekrarlı başlangıç sinyali vermiş oluyoruz. Bunu verip tekrar cihazın adresini yazmamız gerekiyor. Hatta işte o cihazın çipin adresi kaçsa o. Evet. Bu arada hata, dokümanda hata var derken ben hata yapmışım. Aslında ilkinde yine write yapacağımız için, register'ın adresini yazacağımız için hatta burası 0 arkadaşlar. O yüzden hata yok aslında. Özür dilerim. Burada bakın 1 veriyoruz artık. Çünkü bu sefer de ilk seferinde aslında biz cihaza yine tekrar veri göndereceğimiz için burası 0 yazmak. Ama bu sefer ikinci turda o söylediğimiz register adresinde ne varsa Onu okuyacağımız için bu 1 oldu bu sefer. Bu sefer de bakın ne yaptık? Tek veriyi okuduk. Bakın burası beyaz. Niye beyaz? Çünkü burada artık slave bize veri gönderiyor. Her bir clock darbesinde slave bize bir byte'lık veriyi veriyor. Hangi veriyi veriyor? Biz işte burada hangi register adresini verdiysek o register adresinin değerindeki içindeki değer neyse onu bize veriyor. Ve biz not ack diyoruz. Not ack burada olumsuzluk anlamında değil arkadaşlar. Tamam. Yani senden okuyacağım şey bitti. Bir byte'lık bir şey okuyacaktım anlamında not ack gönderiyoruz biz master olarak. Stop deyip bitiriyoruz işi arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bakın bu biraz daha karmaşık bir hale geldi ama I2C'de bir ana cihazın diyelim, ana ünitenin çevre birimi çipinin herhangi bir register'ından değer okuması oluyor. Yani işte 10 nolu adresteki cihazın 5 nolu register'ındaki değeri oku anlamındaki şey de bu oluyor. Zaten I2C ile ilgili yapacağınız şeylerin %90'ında arkadaşlar muhtemelen bu ikisinden birini kullanacaksınız. Yani ya master işte bir çipe bir veri yazacak ya da master bir çipteki belli bir register'dan değer okuyacak. %90 aslında uygulamaların bunun üzerinden dönüyor. Farklı şeyler olabilir yapmanız gereken. Ben çok uğraşmadım öyle I2C ile çok uzun zamandır da bir şey yapmışlığım yok. Ne bileyim işte multi-master bir şey yapmanız gerekebilir ya da daha basit bir sadece adresi olmayan bir şey ise çok basit olarak adresi gönder sonra değeri yaz şeklinde basit cihazlar, çiplerle çalışabilirsiniz. Ya da işte multi-master dediğim gibi iki master'ın olduğu sistemlerde olabilir ama bütün senaryoların %80'i 90'ı şu iki tane şeyle çözülüyor. Ki bunun da zaten STM32'nin HAL kütüphanesinde şeyini göreceğiz. Kullanımını göreceğiz. Örnek olarak kullanacağımız sensörle beraber. Burada belki bahsetmediğimiz bir şey de işte I2C'de temel hız konusu var. Yani burada aslında temel standart 100 kilobit ve 400 kilobit üzerinden gidiyor. Yani temelinde aslında I2C'nin iki tane hız modu var. 100 kilobit per second, saniyede 400 kilobit veya işte 400 kilobitlik gibi. Ama sonra tabii ki bakın 2006 yılından sonra değişik fast mod eklenmiş, hızlı mod 1 megabit'e kadar. Hatta daha high speed modlar olan şeyler de var. Tabii bu tamamen kullandığınız birimin destekleyip desteklemediğine göre değişir. Çok yüksek hızlara da çıkmak mümkünmüş yani bu standartın güncel hallerinde. Bakın bu site güzel. Bunu da paylaşırım. I2C'ye dair bütün tanımlar, burada bahsettiğimiz veya bahsetmediğimiz şeyler de burada vardır. Muhtemelen unuttuğum şeyler de olacaktır. Temelinde I2C'yi demek ki konfigüre ederken hızını ayarlıyoruz arkadaşlar. Temel ayarlarını yaptığımızda sonrasında master slave iletişimini gerçekleştirebiliyoruz. Evet, burada dediğim gibi I2C'yi biraz tanıma amaçlı bir video çekmek istedim. Bundan sonrasında HAL kütüphanesinin direkt hazır fonksiyonlarını kullanacağız. Bu yaptığımız demin gördüğümüz örneği, yani master'ın slave'den veri okuması ve ona veri yazması şeklindeki şeyler için hazır fonksiyonlar var. Bu sayede biz de sensörümüzün driver'ını yazmaya başlayabileceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.